Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Emir'le birlikte ülke bulmaca oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, Arda ile V S atıyoruz şimdi.
Evet arkadaşlar, bakın olay şöyle. Ee, oyunu başlattığımızda birkaç kere bizi
Bir ülkeyi yolla, e, yollayacak.
ama rastgele,
Rastgele bir ülkeyi yollayacak. Biz de o ülkenin nerede olduğunu bulmaya çalışacağız.
yani neresi olduğunu bulmaya çalışacağız.
Evet.
Bakın mesela start game aynı yerde olacağız.
Başladık.
Fark- Bir de arkadaşlar Google Maps'te.
Aha.
Yani bakın bizi böyle Google Maps'ten bir yere ışınlıyor rastgele. Biz de böyle hareket ede ede böyle bilgiler edinerek hangi ülke olduğunu bulmaya çalışacağız. Arkadaşlar bakın şuradan anlarsınız. Kardeşim.
Nasıl?
Orada Türkiye'de gördüm.
Antalya mı burası?
Antalya'ymış.
Ana! Yo, evet yani. Burası biraz sıkıntılı.
Arkadaşlar biz bunu oynuyorduk. Videosunu çekelim dedik. Mesela burayı şöyle.
İşaretledim.
Şuraya benziyor bura. Ben dedim.
Ha! Arda!
Game over. Game over.
Nasıl?
<laughs>
Nasıl?
Hani iki tane back to party'de. Bak arkadaşlar.
Arkadaşlar video başlamadan önce hep ben kazanıyordum. Ne oldu şimdi ben de bilmiyorum.
üç, iki, bir, boom. Emir ben bir öncekinde Türkiye'yi nasıl buldum söyleyeyim mi?
Nasıl?
Orada bir tane tabela gördüm. Mimar bir şey bir şey bir şey bir şey yazıyordu. Hatırlamıyorum ne yazdığını. Ama bak Türkçe yazıyordu. Bak şura, bura şuralar gibi bir yer. Şura.
Tamam.
Bence burası şuralar. Aa değilmiş.
Baba sen nereye işaretledin? Neresi? Neresiymiş? Avusturya. Ben Almanya.
Arkadaşlar bir de şöyle bir kural var. Eğer e, böyle hiç bir ipucu bulunmayan yerde e, bulursak Türkiye'de bak şurada, şurada Konya'yı işaretliyoruz.
Konya. Konya. Bas kardeşim. Konya Konya.
Bence arkadaşlar şuradır. Ee, ne, nerede ora? Ha, nerede? Ha, şurada.
İşaretledim ben. Çiğ köfte ayran. Hayır o.
Oo.
Aa! Kim kazandı?
Arkadaşlar uzayda sen.
Ben kazandım.
Ayran ben sana hayran. Çekirge ayran.
Arkadaşlar uygulamanın ismini açıklamaya koyuyorum. Uygulamayı e, mobilden de şeyden de yani bilgisayardan da oynayabiliyoruz. Ama reklam değil. İsterseniz oynayın diye. Çok keyifli bir oyun. Ya arkadaşlar ben pek bulamadım. Şuraya gidiyorum. Dol. Dol. Direkt. Direkt.
Aga Konya işaretli.
Aa.
Yine Güney Afrika çıktı. Ben Konya işaretledim. Her yer dümdüzdü. Bura nere aga?
Arkadaşlar bakın yanında ev yok sayın. Konya işaretleyecek. Bu ne? Ee, bu ev biraz sıkıntılı. Neyse biz gidelim.
Sen traktörün olduğu yerde misin şimdi?
Evet.
Bak burada bir şeyler var.
Arkadaşlar şöyle.
Burada böyle evler var. Zoomla aga. Tamam, ben neresi olduğunu anladım.
Belki arkadaşlar şuralarda bir yer.
Tam ortaya koydum.
Belki şuralarda. Aa.
Oha, İrlanda'ymış.
Ben
Ben Avusturya, Çekya ve e, şeyin arasına koydum.
ben de Konya.
Ha, Konya.
Arkadaşlar bakın. Mesela Konya yazıyor. Gittik Konya. Tık. Gönder.
Gönder. Almanya.
Ya.
Almanca yazıyordu.
Fake attı ya.
Yemin ederim Almanca yazıyordu son. Tek yedi aga. Full canla kazandım.
Arkadaşlar her turdan sonra skoru yazacağız.
Arda bu arada o tabelayı görmeseydim ben de Konya işaretliyordum.
Hmm. Arkadaşlar her turdan
Tabelada Almanca yazıyordu. Ben de Almanya tam ortasına.
Arkadaşlar her turdan sonra skoru e, sol üstte koyacağım. Sen şu ana kadar Emir, benimki de.
Oğlum benimki error'a girdi aga. Beyler burada.
Sonra Emir kayıttan izle, benimki de bug'a girdi. Bu ne?
Ya kardeş ben sallıyorum. Al. Yok ya da bura değil. Salladım.
Demokratik Kongo Kongo Cumhuriyeti.
Kırgızistan mı? Ya ben Brezilya. Oğlum sen Zambiya mı işaretledin ya?
Hayır, Demokratik Kongo Cumhuriyeti diye bir diye bir yeri işaretledim.
Yine sen var ya sen.
Neyse arkadaş.
Bismillah.
Gidiyoruz. Kardeşim gider misin?
Şurada bir yer var galiba. Şurada bir yer mi? Aa!
Aa.
North America yazıyordu tabelada. North America'ya ileriden gidin diyordu. Ben de Meksika'ya bir yer. Arkadaşlar son.
Hayır, no, ben de sadece North yazıyordu.
Hayır, benimkinin dibinde minicik şey yazıyordu. E, minicik A M yazıyordu.
Arkadaş arabalarda plaka yok. Vallahi yok. Baksana arabaya. Adamlar plaka koymamış.
Arkadaşlar bir de e, bir de şuraya işaretleyelim.
Bismillah.
E, işaretlediğimizde bakın. Üste bakarsanız bir tane sayaç oluyor. Her biri işaretlediğinde Antarktika'yı nereden işaretledin?
Aga sen... Ben, aa ben yanlışlıkla oraya bastım ama. Elim çarptı. Bu ne aga?
Bura nere? Kanat, kuş kanadı.
Kardeş bura nere?
Şura bence.
Tamam salladım aga.
Şura mı? Aa!
Ne?
Sydney Opera binasına benzettim ben.
Sydney? Bismillah ne oluyor oğlum? Aha yandık.
Arkadaşlar siz o e, dışarıda köpek avlıyor. Siz onu pek dikkat almayın.
Dışarıda ha ha şarkısından daha iyi söylüyor.
<laughs> Arkadaşlar yine havlu onlar akan şarkısını yazan kişi çıktı. Oğlum ya.
Köfte ayran ben sana hayran.
Arkadaşlar sallayacağım.
Çiğ köfte ayran ben sana hayran.
Burayı hiç bilmiyorum.
Bu arada yüzde yüz orası değildir ama.
Şura diyeceğim.
Orada yüzde yüz kaybettim.
Oo, ne kadar bu da.
Polonya'ymış. Arkadaş oğlum sen neden Tayland'ı işaretledin lan?
Hayır, Tayland değil ki benim orada.
Evet Tayland.
Ha, ben Hong Kong'u arıyorum.
Oo, Hong Kong mu? Bu ne arkadaş?
Çıkıp ayıran benden ayıran. <laughs> Lan ora nere kardeş?
Bana sonradan çıktı.
Neyse sonradan çıktı.
Ben
Ya Türkiye'ye ne bastın?
ben nereden buldum?
Konya.
Konya.
Şaka şaka değil.
Şurada bir tane heykel var ya. Ben gidiyorum arkadaş heykel. Çiğ köfte ayran ben sana hayran. Çiğ köfte ayran.
Ben buldum.
Nasıl?
Bence şura. Ben o heykeli anladım. Arkadaşlar bakın Emir şu heykeli diyor. Aa o değilmiş.
Aa, Japonya'ymış aga. Ben Kuzey Kore, Güney Kore'ye tıkladım.
Ben nere sandım onu söyleyeyim mi? Ben o heykeli gittim. Ee, şey sandım. Özgürlük heykeli.
Başlat. Orada özgürlük heykeli nerede?
Hayır, uzaktan özgürlük heykeli sandım.
Amerika işaretledi kesin. Değil mi?
Eh, Amerika'da Los, Los Angeles'a bastım.
Amerika. Arkadaş, arabanın plakası siyah.
Bence buradır.
Bence burada.
O okyanus ne alaka?
Su, su ne alaka?
He, Fere Froyo adalarındaymış.
Oğlum Furo, oha. Fureo adalarını nereden bilelim aga?
Yok, Bermuda'ya sor yani.
Tamam.
Emir galiba bunlar en sonunda bize Bermuda şeytan üçgenini soracak.
He. Bermuda'yı soracaklar. Ben Nijerya'yı işaretledim.
O!
Nasıl?
Bak önce Portekiz sandım ama em, garanti olsun diye Android
Arda ben e, Almanya'ya benzettim orayı.
İspanya'ya tıkladım.
Konya.
Öndeyim.
Konya. Arkadaş bu adam ne yapıyor? Heh, ben buldum. Çiğ köfte ayran sana ayran. Çiğ köfte ayran.
Aa, Madagaskar'ın üst.
Madagaskar mı?
Ben Batı Sahra'yla
Oğlum ben Arabistan falan sanıyorum.
ben Batı Sahra ile Moritanya'nın arasına tıkladım. Hmm, acaba neresi?
Oğlum o ne?
Emoji atabiliyorum.
Oğlum bu plaka bir değişik amına.
Ben galiba buldum. Acaba bir dakika merak ettim. Şuralar mı la? Oha.
Ha oğlum ikide bir Brezilya çıkıyor şey.
Ben Kanada sandım. Orada Kanada şeyini ben...
Aynen.
Hayır, Kanada logosuna yani kan, pardon logo diyorum ya. Kanada bayrağına benzeyen bir tane şey vardı.
Bayrak mı vardı orada?
Bayrak vardı da anlayamadım.
Şöyle mi? Şura bir yer mi? Oha.
Oğlum Meksika ne? Ben adamın plakasına bırak baktım. Şey yazıyordu böyle.
Bum. E ben arkadaşlar farklı yere ışınlandım. O nasıl oldu?
Gözet. Hadi.
Şuralarda bir yerde değil mi? Aa.
Aa, Fransa çıktı aga. Ben Belçika falan sandım ya.
Oğlum ben nasıl hasar yedim?
Evet, Konya.
Konya.
Hakikaten Konya mı lan bu?
Lan.
Oha. Salladım. Çekya çıktı. Öldün.
Aa.
Oğlum tek yer bu arada.
Arkadaşlar videolarımıza like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Back to party. Hmm, belki arkadaşlar başka bir şey vardı. Şimdi neyse. Ar- Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videolarımıza like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.